Şimdi evet. Bu antik şehri biraz şimdi doğu cephesinden görmeye çalışıyoruz. Şurada bir giriş kapısı var. Böyle şöyle kilise yapılı yerler var. Evet. Bu şehir daha yeni yeni ortaya çıkartılıyor. Yani çok ortaya çıkartılacak o kadar çok şey var ki. Bak. Hala buralardan dağdan su çıkıyor. Tabii bak şurada iki tane, üç kanaldan su çıkıyor. Bu şekilde böyle bu vadiden aşağı doğru akıyor. Akmış gibi izler gibi öyle izler görüyoruz. Yani. Burası nekropolmüş. Ama henüz kazı çalışmaları pek başlamamış burada. Evet. Giriş kapısı şehrin. Burası da büyük olasılıkla şehrin giriş yolu. Böyle. Bak. Sol tarafı boydan, sağ taraf boydan boya sütunlu. Merkeze doğru giden bir yol. Evet. Kesiyoruz.